We are the party people, crazy people who don't hang around. So put your hands up in the air and ask for
Tellinin adam bu. Kulüp açıldı, koştu hemen.
Bu mu Cemil? Bar dedi, gelecek dedi. Ve Cemil geldi.
Cemil Telli'ye gelmedi.
Bahar ölecek, bu pis gülüyor.
Cemil seni çağırıyor. Hadi. Nur kızmasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? Nereye alıyorsun?
Sağ olun. Sizi şöyle alalım. Buyurun. Ne alırsınız?
Masayı şöyle güzel donat.
Hemen.
Bir de ne içelim? Viski. Viski. Viski.
Hemen. Evet, çabuk çabuk.
Yaklaşsana biraz. Yeni geldin değil mi? Ben seni bilmiyorum.
Ben seni biliyorum. Sen Cemil'sin. Bahar'ı kandırdı. Bahar seni bekliyor. Cemil gelecek, beni çıkaracak. Telli taktı. Patron kızdı, dövdü. Bahar belki de ölecek.
Ben nereden bileyim? Arada bir gelip gidiyorum. Evleneceğiz demedim ki.
Sen beni yukarı çıkaracak mısın? Kızlar seni biliyor. Yukarıya çıkacağız. Geceyi güzel geçireceksin. Öyle istiyorsun. Ama tehlike bilmiyorsun. Uyuyacaksın. Ama sonra ne olacak? Kaza geçireceksin. Ve kimse bir şey bilmeyecek. Hala istiyor musun çıkmak?
Senin ben...
Efendim, nereye gidiyorsunuz? Dur, otur.
Ne dedin adama? Hiç. Doğruyu söyle, kan çıkarırım file. Korkutup kaçırdın herifi değil mi? Ha? Ne dedin? Şeyini koparırım mı dedin? Uyurken yastıkla mı boğarım dedin, ne dedin?
Dedim. Olursun dedim.
Aferin kız. İyi etmişsin. Müstahak ol.
Kızmadın mı?
Hala anlamadın değil mi kızım? Ben senden kızlardan farklı değilim ki. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Ben de olsam aynısını yapardım Cemile. Hadi kalk. Bu gece iyi iş var. Bunları arkaya alma. CTN'ye yolla.
Buyurun efendim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.